Son dönemde LinkedIn üzerinden ardı ardına yapılan istifa açıklamaları iş dünyasında dikkat çeken bir trend haline geldi. Özellikle üst düzey yöneticilerin bu platformda kişisel sebepler ya da yeni kariyer fırsatları bahanesiyle ayrıldıklarını duyurmaları birçok kişiye normal bir süreç gibi görünebilir. Ancak işin perde arkasında ne var diye düşündüğümüzde tablo oldukça farklı olabilir. Özellikle yolsuzluk iddialarının gölgesinde gerçekleşen bu istifalar bana oldukça komik geliyor. Çünkü aslında bu kişilerin büyük bir kısmı şirketlerindeki usulsüzlüklerden dolayı görevden alınıyor. Bu vesileyle SEDDK'ya seslenmek istiyorum. Şirketlerin hasar departmanlarını mercek altına almak şart. Gerekirse özel ekipler kurularak bu departmanlarda devamlı bir tarama yapılmalı. Özellikle sovtaj satışı ve ağır ticari araçlarla ilgili büyük soru işaretleri var. Burada ciddi yolsuzluklar dönüyor. Ancak şirketler bu tür olayların markalarına zarar vereceği korkusuyla durumu örtbas ediyor ve sadece ilgili kişileri istifaya zorluyor. Çoğu zaman bu kişiler tazminatlarını alıp elini kolunu sallayarak başka bir şirkette işe başlıyor. Yani yolsuzluk yapanın yaptığı yanına kar kalıyor. Sistemdeki bu açığın kapatılması sektörün daha sağlıklı işlemesi açısından elzem. Aksi takdirde yolsuzluklarla dolu bu düzen aynı şekilde devam edecek gibi görünüyor.